Ay abi ya, yuh ya, tek atıyor ya. Ama kızıyorum bak. Ha, can kaç? 100 vurdu mu? Sıçacağım kombatını senin de. Bıçak geliyorum bak. Sniper vurursan sıçarım belanı. Bak dedim değil mi? Sniper vurursan sıçarım belanı. Tamam geleceğim, sıçacağım sen istediğin.
Amına.
Sıçacağım ya. Ay bu kombatı bulanım ben. Neredesin lan? Bıçak geliyor ama. Pezevenk. Ne kadar pezevenksin. Yukarı gelsene yiyorsa. Ha geliyor, sıçtık. Ay senin sinipini de, şeytanı da, sana da, dedene de, babana da, annene de. Ha? Kim? Sen mi? Hayır, ne oldu?
Ben istiyorum ha video çekmek. Video çekmek.
La öldü. Kombat olsa şimdi ağzına sıçmıştım. Can gitti mi? Nasıl gitmiyor bu? Silah nişanı sıçayım ya. Ha, şu anda bizim basaya doğru geliyor. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sağdan geliyorum. Geliyorum, babayı alırsın amına koyayım. Amına koyayım, can kaç. Emre sen küfür istiyorsun bence. Emre senin almış babayı. Gel yumruk maçı yapalım lan. Tamam gel, muşta falan yok ama normal sade yumruk.
Hay senin. Ben var ya. Çipe pepe çipe pepe. Pepe basamda ne yapıyor lan mal? Can kaç? Ha 100. Normalde canın kaç? Tamam. Neredeydin? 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 Ne demek niye görmedim? Şimdi neredesin? Çek. Pezevenk şeytan var, ne yapayım?
Kombata 2 saat kaldı. Mini X var. <laughs>
Ya hayır ya. Yok hapsi, gel gel gel. Korktu kaçtı. Ey nasıl korkar korkak Emre çipe çipe tur tur çipe tur çipe tur çipe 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 çipe.
Efendim? Aa, yok.
Ergun abi şu anda he he diyor he. Hadi gel.
Maçtayım.
Gelsene.
Maçtayım, maçta. Puan topluyorum ben. Puan lazım.
Burning ol lan.